Merhaba arkadaşlar, seviyede beraberiz arkadaşlar sizlerle. Evet, şey oynuyoruz. Stop İt Slender iki oynuyoruz. Evet, bu aralar bayağı bir her neyse, Stop İt Slender ikiyi duraksattık yani, hiç oyuna girmedik. Hiç e, videoları gelmedi falan filan. Şimdi hazır oyuna güncellemeler falan da geldi. E, oyun daha da iyileşti. E, ben de oyuna gireyim dedim. Geçen dün bir kere daha video çektim, arka sesleri kaydetmemiş video. Ondan videoyu sildim. Ee, this game jump scare flashing enter. Ee, ihtirat bunu. Ee, girdim. Evet, yeni oyunumuzda Jack de var arkadaşlar. Jack'e dönüşebiliyor muyuz? Evet. Jack burada. Jack bu arkadaşlar. Ben buna Jack diyorum. Adı Jack taktım e, bu arkadaşımızın. Evet, tek arkadaşımız gelmiş. O da e, şey, Hey WhatsApp yazmış sanırım ya da bir şeyler yazıyor. Selam. Ben senin amına koydum diyor Jeff. Amına koydum çocuğu. Aa! Dead. Tamam, her neyse. Her neyse, ben hep kıyafetimizle dolaşıyorum. Oyun oynarız. Tamam. Her neyse. Ee, leave me alone, beni yalnız bırak. Kaç? üç kağıt kalmış. Seni her zaman izliyor ama gözü yok. Ona sakın bakma. O seni alır. Yok, onu, onu, onu anla, ona, o seni alır demiyor aslında, ben onu dedim. Ee, en iyiniz hangisiymiş? Yine boy. yüz yirmi dört. Tamam. Bad girl. Tell me what? Bana ne, ne anlatacaksın Romeo? I'm tired yet hotel. Ay oğlum, bunu neden kullanıyorsunuz lan? Bunu nooblar kullanıyor. Ha, tişört, tişört best, tişört best. Aa! B C olunca güzel güzel tişört yaptıracağım. Daha da güzeline. Bundan daha da güzeline. Evet. Oyun oynuyoruz şu. Evet. E, ilişkiyi izliyoruz. Senin kız arkadaşın olamam dedi. <gasps> Bad Girl üzülüyor. O Bad Girl şaşırdı. Ben sana öyle bir şey demedim ki ya. Salak bu çocuk ya. Beyler, bir özürlüyle karşılaşırsanız no fuck. What the fuck. A S A videodayım. Tamam, onu söyleyelim. Hadi hadi Jeff, hadi Jeff, hadi Jeff, hadi Jeff. <gasps> Jeff olduk abi. Abi Jeff olduk. Beyler, Jeff the Killer olduk.
Evet, adımız Jess ama Pro- Proxy diyor. Ama biz Jeff'iz sayın seyirciler. Yani sayın seyirciler, evet, ben Jeff'im ve size doğru geliyorum. Hadi Slendy, yapalım bu işi. Di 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 di, di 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 di. O jeneratörü açamayacaksın. Çünkü Jeff seni öldürecek. Özelliğimi nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama seni öldüreceğim. Yalnız bayağı bir adam öldürdüm ha. Hayalet oldum. Nedenini Allah bilir. He, bu ölünce otuz saniye bekleyeceğiz. Yalnız bizim Slenderman salak sanırım ha. Son page nerede? Fuck. Şu anda Slenderman'ın götü olması best ya. Abi ama Jeff olmanın nasıl bir şey olduğunu ben zaten Jeff olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum yani. Açıkçası otuz saniye falan kuralını ben başka alttaki de bizim özelliğimiz zannettim. Açıkçası. En iyiniz kimmiş abi? üç kağıt az lan. Ben geçen dün oynadığımda video işte arka ses kaydetmediğimde beş kağıt topladım, üç jeneratör açtım. Acayipti ya herifler. Slenderman full benim peşimdeydi. Açıkça best de oynadım. Badgirl'la swap arkadaşlar. Şimdi team bulmamız gerek ya. Teamlere bakıyorum. Tolga ile ben zaten teamiz abi. Ee, bu benim arkamdan ayrılmayacaktır diye düşünüyorum. Tolga'mız best zaten. Bak ben bu çocuğu çok seviyorum ya. Hep bana joinliyor, ben yalnız kalmıyorum. Ay yerim ben bunu. Her neyse. Tolga ile şöyle sırt sırta verelim. Sırt sırta tamam. Her neyse sırt sırttan çıktık. Ee, Shix team. E, teamleri öldürmek daha önemli ya da teamlerden uzak durmak. Evet, yan yanayız. Evet, Tolga ile yan yanayız. Tolga canım. Yalarım. Yalarım Tolga, tamam. Ee, şu ikisi takım abi. Başka takım bilmiyorum. Şu ikisi belki takım olabilir. Yani Slenderman olursak diye hesaplarım da Slenderman olacağımızı pek düşünmüyorum. Jeff olmak güzeldi. Jeff güzel ya. Jeff'i artık öğrendiğime göre Jeff'te daha pro oynayabilirim yani. Gerçekten çok bok gibi oynadım. İlim adamları bütün enerjimi harcadım. Adamları arkadan saldıracağım.
Özür dilerim Tolga ama ben arkadaşlık seni kabul etmiyorum biliyorsun. Evet, insanız. Ee, bakalım Tolga da insan mı? Ee, yedi dakikam var. Bunu yapman için üç jeneratör sekiz tane kağıdımız var. Oyunda güncellemelerde sadece Jeff güçlendi diye düşünüyorum. Yani Jeff'in süresi falan oldu diye düşünüyorum. Özür dilerim, biraz hastayım bu arada. Yalnız çıktık, bu daha iyi bence. Daha şanslıyız. Bakalım altta hemen kağıt topladı iki kişi. Evet, hepsi üstteymiş bu arada. Evet, çok yanlış yerlere gittim. Şu cam açık, büyük ihtimal şu yolundan atlayacağım. Açıkçası şu an aşağı atlayıp şuradaki kağıtları almak istiyorum. Çünkü çok kötü fakirlikteyim şu an. Herkes kağıtları topluyor. dört kağıt topladı yalnız ha. Adamlar o kadar hızlı ki ben yetişemedim. Jeneratör açabildim şu an. Burada kağıt olması gerek diye biliyorum ben. Her neyse. Slenderman fakir çıktı. E, benden daha iyi kağıtları bilenler vardır ya büyük ihtimal. Evet, ben bu oyunu zaten bıraktım. Proluğum falan biraz zorlandım. Bir adamı yakaladı. Altlarayım. Ananı Jeff. Gelme, ben sana bakıyorum. Neredesin Jeff? Her neyse, amacımız yaşamak ya. Bu el kağıt sayısımız çok kötü oldu. Bunu bir kağıt bile toplayamadık açıkçası. Gerçekten çok kötü gidiyor oyun şeyimiz. Bu odanın içinde neden ben? Sen ölmeye hak eden bir piçsin çünkü. La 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 la. Arkada ya. Niye kağıt topluyorsun? Ondan da büyük ihtimal ben sıfırdayım şu an. Bana hiç geleceğini pek düşünmüyorum yani açıkçası. Zaten Slenderman o kadar pro olduğu için şu an yedi kişi kaldık. beş kağıt iki jeneratör demektir bu. Açıkçası Slenderman'ın garanti yenildiğini bile söyleyebilirim. Ha, o üç jeneratör garanti yenildi. Evet, garanti yenildi. Yani tecrübelerine bağlı. Kağıt zannettim. Bu kağıt. Bu katta. Bu katta evet. Biliyorum bu katta olduğunu da. Kağıt yok ya. Buralar oralar bakın mı? Jeff arkasında, Jeff'e baksa aslında ve Jeff ölecek. Jeff siktir git. Mesaj geliyor da hiç bakamam. Ee, ananı Jeff. Siktir git.
Tamam. Ee, buraya dom almış bir arkadaşımız çok güzel bir striptease hareketler yapıyor. Çok orijinal bir kelime uydurdum ama. Kağıtlar nerede ya? Burada da kız ölmüş. Aa, iki ölen de onlarmış. Team öldürmüş, adam çok akıllı harbi. Sağda sağda. Dışarıda. Yani şu an çok bok gibi oynadım. Şu an kendimi noob gibi gösterdim. Aslında iyi bir şey yaptım. Belki buraya bakmamışlardır diyeceğim de Jeff orada. Selam Jeff. Ha, siktir gitti. Jeff'i böyle sikerler. Jeff hayalet yolunu boyladı. Bu arada Jeff olmam çok işe yaradı çünkü çok avantajlıyım. Artık Jeff'in nasıl öldüğünü biliyorum. Bu benim için acayip bir avantaj, sizin için belki olmasa da. Sen alt kata git abi. Ben buradan gideceğim. Buralara aslında bakmıştım ama ben buranın bir arkasına bakacağım. Belki o salak kız bakmamıştır iyi oralara. dört kişi kaldı. Kağıtlarımız belli değil. Açıkçası oyunun sonuna doğru gidiyoruz ve hala kağıt toplamam gerek. Kağıtların yerini hiç bulamadım şu an yani. Açıkçası rastlantımız, yani şans sayımız çok kötü. Ben zaten şu an Slenderman'ın hiç hedefi olmayacağım. Ee, sıfır kağıtla birinciyim yani. Ee, mallıkta. Şurada Slenderman ama e, Jeff var. Jeff siktir git. Jeff ananı sikim. Jeff zannettim seni. Orospu. Öldüm garanti. Abi çok kötü öldük ya. Ya hayatımın en noob oynayışını oynadım. Ninja Nigo. Ninja Niga. Bu kız da mal zaten. Öldü öldü. Kız oynamayı bilmiyor. Jeff olmasa oyun çok çok daha kolay çünkü bakmıyor. Fake falan atardım da. Şimdi ben Jeff zannettim Slender'ı. Slender'a bildiğin baktım abi. Ya bakmayacağım aslında Jeff'e de ya. Taktiklerim hala aynı olsun. Benim peşime Slenderman geleceği pek düşünmezdim. Benim sıfır page'im var. Oğlum gitsenize. Sana bok gibi yerde çıktı. Cici. Çok kolay G G yaptılar ha. Acayip kolay G G'ydi bu.
Tolga zaten gitti gitti. Hayır ya, odanın içinde olduğunu biliyordum ya. Odalara bilerek bakmadım ama ya. Oha. En fazla yaşayan ama en bok oynayan da benmişim. Ne yapalım artık. Neyse. El ele tutuşan şeyle şey. Burada Tolga. Evet Tolga. Hopla. Hopla. Her neyse, çok kötü oynadık ya bu eli, ben biliyorum. Geçen dünkünden bayağı bir kötü oynadım ben de. Şuradaki bug'ımızı hala hatırlıyorum. Bug yapmıştık. Dışarı çıkmıştık. Bu arada e, eski Slender bölümleri için arkadaşlar sağ butona tıklarsanız e, ben şu an büyük ihtimal yanında göstereceğim. Sağ butona tıklarsanız arkadaşlar e, sağda bir yer açılacaktır. Oraya tıklarsanız Slenderman bölümüne gidebilirsiniz arkadaşlar. Eski. Her neyse, o zaman başlıyoruz. Evet, yüklensin. Evet, sıfırdayız, Slender falan seçiyor. Selam. Selam, ben Necati. Benim sakallarım var da gözükmüyor aslında. Ben çok seksi bir adamım. What? Gözükmüyor yazıların. Evet, çiziniz, bu sefer adam akıllı oynayacağım. Güzel bir map çıkması gerek. Gerçekten çok isterim güzel bir map çıksasını. Ee, gemili map'te bok gibiyim açıkçası yani. Daha, aslında iyiyim de kağıtların yeri değişmiş. Hiçbir kağıdın yerini bilemedim yani, bulamadım. Aslında kütüphaneyi de alsaydım bir iki kağıt garanti çıkartırdım ya. Aha, G G beyler. Bu map'te acayip iyiyim. Bu map'te acayip iyiyim. G G. Gelmiyorsunuz değil mi lan? Ha şurada. Aa, kağıt gitmiş. Siktir et. Siktir ya. Mal ama bu adam ha sanırım, bilmiyorum. Bütün shift enerjim kullanıyor. Oha, ne zaman geçtin? Hızlı kurtulursanız arkadaşlar şey bu arada. Piç herif benim peşimde. Daha az canınız gider. Fake atacağım. Benim peşimde değil büyük ihtimal. Ama ben onu görüyorum. Açıkçası bana bakıyor. Fake attım.
Çok güzel kağıt buldum burada. Siktir. Şurada da bir tane kağıt var. Evet, çok güzel gidiyoruz. Bak bu bölümde ben iyiyim dedim. Evet, şuraya girmem çok güzel oldu. Slenderman'ı hiç görmüyorum şu an. Açıkçası oyun şu an bizde. altı kağıt toplandı. Şuranın içine pek bakılmış gibi hissetmiyorum. Yani kağıt kağıt var mı yok mu açıkçası bilmiyorum çünkü buraya bir noob da girmiş olabilir. Noob'lar girdikleri yere genelde bakmıyor. Yani oyuna yeni başlamış gibi insanlar. Yani noob denmez aslında ama oranın içine baksaydın çok çok daha iyi olacaktı. Tam bir bok yok. Onun içinde bir şey olmalı, yokmuş. Evet, Slenderman yanımıza geldi bu arada. Evet. Evet, bu kadar hızlı kaçılır işte bir Slender'dan. Bu arada flashlight'ım bitti ve çok kötü durumdayım. Açıkçası fake atıyorum şu anda. Şuradan şöyle gireceğim. Shift'im doluyor. Tolga benim peşimden gitme, çok kötü canım var. Tolga benim peşimde. Abi son kağıt nerede? Bütün herkes yaşıyor bu arada. Slenderman benim peşimde. Yalnız beni bıraktı ha, bu herif mal. Acele etmem gereken, öleceğim çünkü. Artık yani garanti öldüm. Bir bakışta giderim ona. Aha. G G. E, bakın şimdi bakın kağıt toplama rekorumu, e, rekorunu kırdım şu an oyunun. En prosuna bakıyoruz şu an oyunun. E, Kenankeroi iki jeneratör beş kağıt. Evet, görüyorsunuz iki jeneratör beş kağıt topladım. Oyunun zaten geneli bende şu an yani. Genel olarak ben kazandım.
Fiji. <laughs> What the fuck is this? Her neyse, çok iyi, dokuz totalım oldu şu an. Bayağı tekte bayağı bir heriflere yaklaştım açıkçası yani. Bir bölümde bildiğin ikincinin yanındayım şu an. İki oyunda pardon. Bunlar anasının kadar oynamıştı zaten. Yani bayağı bir iyiyim şu an. Şu şarkının yanına gitmek istemiyorum. Ee, şurada adamlarımız zaten, buradaki bug'ı hatırlayanlar vardır. Çık şey çıkmamızı sağlayan bak. Çatıya çıkabiliyoruz o bug sayesinde. Ee, şey. Dur ben yapacağım. Ben yapabiliyorum. Yapmadım. Evet, şöyle bari hoplayayım da bug'da kalmayayım orada. Bizim Tolga'mız burada zaten. Tolga burada. Ee, kız düştü. Kız Allah var diye aşağı atladı. Her neyse. Bunun takım arkadaşı gitti sanırım. Yok. Evet, sizdiniz. Bu sefer arkadaşlar e, son oynayacağım Slenderman'ı. Bu arada arkadaşlar Slenderman bölümlerini getirmek istiyorsanız çok fazla like istiyorum arkadaşlar sizden. Yani bir like patlaması falan gelirse Slenderman çekiyorum diye gerçekten çok sevinirim. Çünkü Slenderman oynamak da yani eğlenceli ama yani e, like atarsanız da sevinirim. E, sevdiğiniz serileri daha hızlı getirmeye çalışıyorum çünkü. E, mesela William, e, William'ın ikincisini çıkarttım. Çıkartıyorum yani sev seviyorsanız o serileri. Bu arada hızlanacağım. Çünkü önümden gidenler var. Tamam, bu sağdaki şeyi de alır inşallah. Allah izin verirse altta bir tane vardır. Yok. Ben birinciliği koruyacağım ve şu kağıdı alacağım. Tamam. Bu arada puanların ne işe yaradığını bilmiyorum. Çünkü bende ondan anasının iki tane var yani. Anasının iki kadar var. O puanlardan açıkçası bayağı bir var bende. E, jeneratör falan da şu kağıdı alamıyoruz zaten. Orada bir not var. Kağıt değil yani not. E, kağıt olabilir mi? Etrafa iyi bakmak gerek. Bu arada Slender'a en yakın benim. Evet, sekiz kaldık. Slenderman A F K değil. Buradan anladığımız kadarıyla ikinci kağıdımızı aldık. Oha! Ayıp lan, bu kadar hızlı git diye bir kişi daha gideceğini bilmiyordum. Arkalara bakayım biraz, önüme çıkarsa aniden çekeyim ki az canım kaldı ya, e, az canım gitsin. Can gerçekten çok önemli. Tamam, buralara geçmeme izin verdiğine göre G G'ye gidiyorum yani. Ama bütün kağıtların yarısı burada. Dur şöyle bakayım buralarda kağıtlarda kağıt olur. Tolga. Abi takım olarak ilerlememiz gerek Tolga.
Arkamızdan çıktı. Burada. Fuck. Al abi onu. Biliyorsun değil mi almayı? Bedava beleş verdim onlara, bak işte erkeklik budur be. Adamlık budur. Orada. Ananı sikerim he. Tolga'yı aldı. Za önüme geçerken gitti ha. Çok güzel fake atıyorum. Ananı sikerim ha. Hadi sana da diyoruz. Sağda çıktı ya. Fake atacaktım. Olsun ya. Bir bayağı bir kağıt topladık. Ee, Kaan Bağ geldi. Ee, S A videodayım. Çağrını açamam. Yazayım ki anlasın çünkü bu bana söver sonra. Söve tamam mı? Tamam mı? Anladı. Tamam mı? Kaan Bağ. Kaan Bağ. Adam ol. Kulaklıklara bak. Çakma. Haster marka. Tipe bak. Ok. Tamam her neyse ok diyeyim şuna. Eee... Şuradan camdan atlamaya çalışıyorum. Cam neden bana sevmiyorsun? Ben camı kıracağım. Şimdi e, zaten bu final ya. Final. Hadi bir el daha oynayayım mı diyeceğim de yok oynamayayım. Abartıyorum sonra. Bir el daha, bir el daha gidiyoruz. Sadece bir rekoruma bakmak istiyorum. Skoruma bakacağım. Skorum çok önemliymiş. Eee tamam söylerim. Ananla coşuyoruz nokta com'u ara. Çıkar. Çıkar. <laughs> Ananla nokta com ara çıkar. Evet her neyse yendik. Evet yendik. Ee, Bad Girl kazandırmış. iki kağıtla biz üç kağıt topladık ve iki jeneratörle yine birinciliği aldık abi. <coughs> Ee, birinci olmak kolay aslında yani açıkçası. İyi oynamak gerek, eğlenmek gerek yani. Süper oynamak gerek zaten bu tip best ya. Sen alabilir her neyse o zaman. Ee, ben çıkacağım şimdi. Şöyle leave the game diyeyim. Johncena nokta com Johncena nokta com'da ara çıkar. Tamam her neyse. O zaman arkadaşlar daha fazla ee, wait, tamam siktir git. Bu benim mouse. Haberiniz olsun. Ne kadar güzel bir reklamla çıktı lan. Her neyse. Ee, o zaman arkadaşlar bu videoda bu kadar. Beğenmeyi unutmayın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada e, daha fazla Slender bölümlerini getirmek istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu like ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.